Merhaba sayın seyirciler, ben Aylin. bin dokuz yüz on beşte Anadolu'da ne oldu? Ermeni soykırım iddiası doğru mu? Bu soruların cevaplarını hafta sonunda Sayın Doktor Ali Söylemezoğlu ve Sayın Ali Yağız'ın yönettiği Doğu Türkistan İnformasyon Merkezi'nde gerçekleştirdiğimiz konferansta dile getirildi. Ardından Düsseldorf Parlamentosu önünde düzenlenen Yeter Artık Bize Kulak Verin adlı mitingde Alman hükümetinin bu konuda okullarda öğrencilere tek taraflı bilgi verildiğine dahil protesto edildi. İyi seyirler dilerim.
İyi akşamlar dileğiyle programımıza başlıyoruz. Bugünkü konumuz gerek Türkiye'yi gerek dünyayı ilgilendiren çok önemli bir konu. yüz yıllık bir geçmişi var. Yani bu konu yüz yıldır konuşuluyor diyebiliriz. Biz de yüz yıl geçmiş olmasına rağmen bu konuyu halen daha tartışıyoruz. Ne kadar daha tartışılır? Hangi sonuçlara varılır? Orasını kestirmek bugün de mümkün değil. Ama amacımız, daha doğrusu ümidimiz bu konunun bir an önce suhunete kavuşması, bir an önce kapanması ve taraflar olarak gözüken Türkiye, Türkler, Ermenistan ve Ermeniler de sağlanması muhtemel bu sonuçta memnun ayrılsınlar. Arzumuz, gayemiz bu. Bugün Ermeni meselesini tartışacağız. bin dokuz yüz on beş yılında Türkiye'de, daha doğrusu o zamanki Osmanlı'da neler oldu? Gerçekten birilerinin iddia ettiği gibi bir soykırım yaşandı mı? Yoksa bütün bu söylentiler farklı hedeflere ulaşmak için birilerinin argümanı halinde mi öne sürülüyor? Sürekli temcit pilavı gibi önümüze konuluyor. Konuyla alakalı olarak bir uzman konuğumuz, bir hemşeri aynı zamanda Doktor Ali Söylemezoğlu Bey bugün bu konuya açıklık getirmeye çalışacak.
Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Ve hemen bir giriş yapalım. iki bin on dört yılının Ekim ayındayız. Birkaç ay sonra iki bin on beş yılına girmiş olacağız. Ve dolayısıyla bu konunun yüz yıl sonra çok farklı bir şekilde tartışılacağı açık. Bu anlamda Ermeni diasporası boş durmuyor. Bütün dünya ülkeleriyle irtibat halinde, iletişim halinde ve bütün ülke parlamentolarından mümkün mertebe bir şeyler çıkmasını arzuluyor. Ki bugüne kadar bazı ülkeler bunu yaptı, bazı parlamentolardan bazı kararlar çıkarıldı. İsterseniz buradan bir girelim. yüz yıl sonra bir konuyu tartışmak nasıl bir duygu? Onunla başlayalım. Buyurun.
Efendim önce çok teşekkür ederim. Değerli adaşım, hemşerim, Ali Bey kardeşim. Ee, bu konuyu ele aldığınız bence de çok isabetli, son derece bizim, bizim açımızdan da büyük önemi olan bir konu. Bunun yüz yıl sonra hala tartışılmaya muhtaç olması da biraz bizim kabahatimiz. Çünkü biz e, son e, Cumhuriyet kuruldu kurulalı diyelim, bu meseleyi kapandı, bitti diye görmüşüz ve üzerinde yeterince durmamışız.
Yani bir ihmalkarlık var tarafımızda.
Evet, bizim ihmalimiz büyük. Eğer biz bu konuda daha önceden e, konunun üzerine düşseydik, bunu e, dört elle tutsaydık, iş bence bu noktalara gelmezdi. Şimdi şöyle bir durum var. Biz bunu böyle nasıl olsa bu konu kapandı deyince birincisi araştırmamışız. Yani bilinen şeyler de unutulmuş. Bir. İkincisi ses hiçbir şey söylememişiz. Dünyada bunlar susuyor. Demek ki bu suçluların susması diye bir sonuç çıkartmış.
Sükût ikrardandır mantığıyla.
Evet, sükût ikrardan dediğiniz gibi susuyorlar. Demek ki verecek cevapları yok <coughs> gibi bir sonuç çıkartmış. Dolayısıyla bizim bu konuyu sağlam bir şekilde ele almamız lazım. Bakın ben çok kısa bir şey anlatayım. Bazen anlatıyorum.
Buyurun.
Belki duyan olmuştur o zaman. Ben bu Ermeni meselesini, böyle bir şey olduğunu on bir on iki yaşındayken İstanbul'da duydum. O zaman benim okula gidiyordum. Okulda bir çocuk vardı. Peter ismi. Babası Alman, annesi Ermeni. Aynı sınıftayız. Biz Levent'te oturuyorduk. Okulda tünelde. O zaman Levent'e tünele gidip gelmek bayağı uzun bir yoldu. Şimdiki gibi böyle geniş caddeler yoktu. Yani şöyle bir kırk beş dakikalık bir otobüs yolculuğu. Her gün beraber gidip gelirdik.
Bir akşam böyle okuldan dönerken o bana dedi ki biliyor musun Anadolu'da eskiden milyonlarca Ermeni yaşıyormuş. Sonra bunların hepsini yok etmişler. Ben de tabii hiç şaşırdım kaldım çünkü on iki yaşındayım. Bizim diş doktorumuz, dişçimiz Ermeni. İstanbul'da yani o zaman çok Ermeni vardı. Annemin terzisi bir Ermeni hanım. Yani Ermeni çocuklar, Ermeni okulları dolu. Akşamüstü Kurtuluş'tan geçtiğiniz zaman her tarafta Ermeni çocuklar var. Çünkü orada Kurtuluş'ta, Pangaltı'da Ermeni okulları vardı. Ermeni mahallesiydi orası. Allah Allah, hiç böyle şey duymadım. Annem o zaman çalışıyordu. Akşamüstü söyle işte saat yedi falan eve geldi. Hemen sordum, anne dedim böyle böyle dedi, senin bu işten haberin var mı? Annem dedi ki sen küçüksün, bu işlere burnunu sokma. Şimdi öyle deyince ben dedim ki çocuk haklı galiba kendi içimden. Çünkü bu işi suspus ediyorlar, üstünü örtüyorlar. Demek ki burada bir haklı bir şey var.
Yani anne de cevap vermiyorsa, konuyla alakalı bir şey söylemiyorsa demek ki haklı.
Evet, tabii. Aynen. Evet, öyle bir sonuç çıkarttım. Yani aynen işte demin söylediğim gibi biz şimdi Türkiye olarak da <laughs> yani ben aile içimde yaşadım. Bunu biz ama dünya da bize bakıyor, bunlar susuyor. Demek ki burada bir saklamak istedikleri bir şey var diyor.
Evet.
Bunu da şunu demek istiyorum. Bakın on iki yaşında İstanbul'da yaşayan bir Ermeni çocuk kendi görüşünü savunuyor ve propagandasını yapıyor. Ama şimdi bugün iki bin on dört yılında bizim birçok tarih profesörümüz maalesef bu konuyu anlatamıyor. Yani tarih profesörü, öbürü daha ortaokulun birinci sınıfından bir çocuk. Bu durum böyle. Onun için bizim bunun üzerine çok yoğun durmamız lazım. Ee, zor bir iş değil aslında. Ee, hem bilgi edinmemiz lazım, hem bu bilgiyi kendi toplumumuza dağıtmamız lazım. Yani çocuklarımıza, gençlerimize, herkese. Çünkü hepimiz bundan karşı karşıya kalıyoruz bu şeyle. Mesela şimdi iki bin on dört Cihan Harbi'nin başlamasının yüzüncü yıl dönümü. Evet. Sergiler var, konferanslar var her yerde. Her yerde bu gündeme geliyor. Bazen bir tek bir cümle, bazen daha geniş. Ha, bir de tabii ki kendimiz öğrendikten sonra bunu e, diğer toplum, bilhassa biz Almanya'da yaşıyoruz, Alman toplumuna anlatmamız lazım. Efendim şimdi bir defa kesin olarak şunu söyleyeyim. Bize yöneltilen suçlama, yani siz Ermenilere soykırım, tamamen yanlıştır. Biz bunu her noktasının yanlış olduğunu ispat edebiliriz. Nasıl ispat edebiliriz? Elimizde Ermenilerin kendi belgeleri var. Bize karşı elde silah savaşmış Ermeni önderleri var. Bunlar Ermenilerin büyük saygı gösterdikleri, büyük kahraman dedikleri insanlar.
Onların hatıraları var. Onlar hatıralarında olayı anlatıyor. Bizim hiç kendimizin bir şey eklememize lüzum yok. Dolayısıyla yani bu tamamen bu suçlamalar geri çevrilebilir. Okulda böyle söylüyorlar. Cevap verme, tabii çocuk nasıl cevap versin? Mesela biz Milli buradaki Eğitim Bakanlığı'na, Kuzey Ren-Vestfalya'ya sekiz bin imzayla başvurduk. Bazı arkadaşlar hatırlayacaklar. Bundan e, iki bin on birde imza topladıydık. Dedik ki siz böyle böyle ders veriyorsunuz. Gelin bu konuyu birlikte bir konuşalım. Elimizde belgeler var. Bir de bunlara bakın. Ee, önce peki dediler. İşte Eğitim Bakanlığı sizden irtibata geçecek falan dediler. Sonunda hayır biz bu konuyu sizden konuşmayacağız dediler. Siz bizim tarihimizle ilgili konuşuyorsunuz. Bir de bizi dinleyin. Bizi dinlemeden olmaz.
Şimdi bir yüz yıl öncesine bir dönelim. Tarihlerin, tarih kitaplarında, kayıtlarda bir buçuk milyon insanın öldürüldüğü, bir katliam yapıldığı iddia ediliyor. Fakat bizim bilgilerimiz o dönemde Osmanlı coğrafyasında yaşayan Yahudi nüfusunun tümünün bir milyon iki yüz bin civarında olduğu, Ermeni özür dilerim, Ermeni'nin bir milyon iki yüz bin civarında olduğu yönünde.
Ermeni.
Bir tenakuz söz konusu değil mi? Yani bir çelişki söz konusu değil mi? Bu konuda neler dersiniz?
Şimdi dönemde istatistikler var. Osmanlı Devleti'nin yaptığı istatistikler var nüfusla ilgili. Bunlar tabii ki hiçbir istatistik tam değildir. Yani o zamanki istatistiklerde de eksikler olabilir. Mesela Osmanlı istatistiklerine göre bir buçuk milyon Ermeni var. Benim bu konuda bir çalışma var. Aşağı yukarı yedi yüz sayfa. Sadece yabancı belgelere dayanıyor. Ee, Birinci Cihan Harbi'nde büyük e, sivil halk çok acılar yaşıyor.
Evet.
Yani e, çok ölen var sivil halktan Anadolu'da ve İstanbul'da. Ama bunun asıl sebebi açlık ve hastalıklar. Müthiş açlık var. Sadece Osmanlı'da değil, mesela Almanya'da çok büyük açlık var. Almanya'da Birinci Cihan Harbi'nde yedi yüz elli bin kişi açlıktan ölüyor. Bunu Almanların çoğu bilmiyor. Ama kendi tarihlerinde yazıyor. Fakat bunu şimdi bilmiyorlar. E düşünün ki siz Almanya, o zamanki Osmanlı'yla o zamanki Almanya, Almanya'da demir yolları var, hastaneler var, doktorlar var, ilaç var, her şey var.
Buna rağmen
Buna rağmen tarım çok daha gelişmiş, her şey gelişmiş. Buna rağmen yedi yüz elli bin kişi açlıktan ölüyor. E siz bir de Osmanlı diyorsunuz. Üstelik Almanya'da savaş olmuyor.
evet.
Savaş Alman toprakları dışında oluyor. Almanya'ya düşman askeri gelmiyor. Çok bir altı hafta filan, altı hafta süren bir Rus işgali var. Onu da hemen püskürtüyorlar. Küçücük bir parçasında.
Osmanlı ise çok daha zor durumda. Ne demir yolu var doğru dürüst, ne bırakın demir yolunu, şey yok, asfalt yol yok filan falan, yani saymakla bitmez.
Yani iletişim kanunlarla sağlanıyor o da.
Evet, deve sırtında.
Evet.
Yani ordu mesela e, şeye gitmek için, Bağdat'a gitmek için yürüye yürüye gidiyor. Dolayısıyla ölen Türkler, Müslümanlar, Türk demeyeyim sadece, Kürtler de var çok ölen, onun için Müslümanlar diyorum. Müslümanlar ölen Ermenilerden çok daha fazla o dönemde.
Evet.
Yani hakikaten bir kayıp var, doğru. Ermenilerin kayıpları var, doğru. Biz bunların acısına saygılıyız. O, biz her, yani masum ölen her insana saygı duyarız yani. Bu bizim kültürümüz budur. Ama aynı anda çok daha çok sayıda Müslüman var. Burada Almanya'da şu anda bir dernek vardır. Deutsch Armenische Gesellschaft diye. Kısaltması D A G. Berlin'de merkezi. Bu Alman Ermeni Cemiyeti bin dokuz yüz on sekizde kurulmuş. Bu cemiyetin şimdiki başkanı benim bir arkadaşım Ermeni. İstanbul'dan beraber aynı okulda okuduk. E, Rafi diye bir arkadaş. E, bu dernek bin dokuz yüz on sekizde, yani daha savaş bitmeden, savaş bin dokuz yüz on sekizin Ekim'inde bitiyor. Bu dernek on sekizin başında, Ocak, altı Ocak'ta Almanya, o zaman şimdi şansölye var ya, o zaman da şansölye, başbakan demiyor Almanlar, yani kansler, ona bir mektup yazıyor bu dernek.
Aynen. Ama savaş henüz bitmemiş.
Bitmemiş. altı Ocak tarihli bir mektup.
Evet.
Ee, altı Ocak'ın önemi şurada, o sırada Rusya'da Çarlık devrilmiş. Dolayısıyla Rus orduları Doğu Anadolu'dan çekiliyor. Çarlık devrildiği için.
Aynen.
Ee, böyle bir özel bir durum var. Diyor ki bu dernek, Doğu Anadolu'da, mektubun tam metni bende var. Doğu Anadolu'da eskiden Müslümanlar çoğunluktaydı. Şimdi bu Müslümanlar telef oldular veya yok oldular. Doğu Anadolu'da Müslüman kalmadı.
Hı hı.
Orada eskiden yaşamakta olan ve azınlıkta olan Ermeniler kaçmışlardı. Şimdi onlar döndüler. Artık buralarda Ermeniler çoğunlukta.
Diye bu miting yapıyoruz. Yani diyoruz ki eğer siz elinizdeki belgelere inanıyorsanız, güveniyorsanız gelin konuşun. Biz kendi e, söylediklerimizin sağlamlığına eminiz. Siz bunları gelin kontrol edin. Ama yanaşmadılar. Bu birinci sebep. Bunu devam ettireceğiz. Mesela parlamentoya şimdi dilekçe, dilekçe komisyonuna aynı şekilde başvuracağız. Ama diğer bir amaç da şu. Biz bütün Türk ailelere, Türk kuruluşlara duyurmak istiyoruz ki eğer sizin çocuklarınızın gittiği okulda böyle bir ders veriliyorsa hemen bizden irtibata geçin. Bizim elimizde çok sağlam bilgiler var. Çocuklar bunlarla öğretmenin yanlış olduğunu sınıfta gösterebilir. Birçok çocuğa bu şekilde yardım ettik ve öğretmenler aa ben bunları bilmiyorum demek zorunda kaldı. Hatta böyle ödev yazıp gayet iyi not alan arkadaşlarımız da var. Bunların bir kısmı şimdi üniversiteye gidiyor, liseden çıktılar. Yani hedefimiz iki türlü. Bir, Alman kamuoyuna diyoruz ki bize kulak verin. Biz bu konuyu konuşmak istiyoruz herkesten. Konuşup daha barışçı bir yarına temel hazırlayalım.
Peki buradan Türk toplumuna ve Türk sivil toplum kuruluşlarına nasıl bir çağrıda bulunmak istersiniz?
Şimdi biz e, bir dernek olarak küçük bir derneğiz. Mahsus böyle küçük kalıyoruz. Dialog für Frieden, yani Barış için Diyalog Derneği. Bu dernek diğer Türk kuruluşlarına ve şahıslara Ermeni-Türk tarihiyle ilgili bilgi sunuyor. Yani bu durumda bilgi edinmek isteyen ayrıntılı ve gayet kimsenin bilmediği bilgiler var bizim elimizde. Bunları isteyenler bize başvursunlar, biz onlara sunalım. Onlar da kendi çevrelerinde bu meselenin doğrusu nedir onu göstersinler. Siyasi görüşü nasıl? Buna hiç bakmıyoruz. Biz aynı şeyi Ermenilere de söylüyoruz. Gelin bakın birlikte bizim belgelere konuşalım. Almanlara da söylüyoruz. Yani bu herkese açık bir çağrı. Ama tabii ki Türkler bu konuda daha istekli oluyor.
Es ist sehr wichtig, dass wir die Vorfälle von neunzehnhundertfünfzehn aufklären, wobei ich auch der Meinung bin, man sollte auch die Vorfälle, äh, die davor passiert sind, auch aufklären. Sprich, was alles im neunzehnten, achtzehnten Jahrhundert passiert ist, ist eine Aufklärung wert. Äh, es ist ein Schritt äh, zur Brüderschaft, zur Wiedervereinigung äh, zwischen Armeniern und den Türken.
E, Nordrhein-Westfalen, Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Başbakanı'nın bizimle görüşmesini talep ediyor idik. Fakat e, uzun süreli yazışmalar neticesinde bizimle görüşmeyeceklerini bildirdiler. Buna istinaden biz de bize kulak verilsin diye buraya geldik, buraya toplandık.
Eğer ki hak verilmesi gerekiyorsa bugün Doğu Türkistan'dan Batı Trakya'ya, Kıbrıs'a, Kırım'a, Kazan'a, Çeçenistan'a, Gazze'ye hürriyet verilmesi lazım. Ee, bizler de Türk insanı olarak, Avrupalı Türkler olarak e, bu konuyu e, artık gündeme düşmesi lazım.